Arkadaşlar. Biz şimdi kenger toplamaya çıkmıştık. Yine köydeyiz.
Abi.
Kenger toplamaya çıktık ama bir kaya gördük. Kaya ortadan ikiye ayrılmış. Gösterelim hemen. İnci burada kardeşim. Bakın kırılmış. Basbayağı kırılmış.
Ama oturabilir. Arkadaşlar.
Bu yarısı burada. Büyük ihtimal bu da şu da öbür yarısıdır. Bu da büyük ihtimal öbür yarısı diye düşünüyorum.
Ya da başka bir kayanın yarısı.
Doğru, o da olabilir.
Böyle başka bir kayadan
Bu arada manzara da muhteşem. Hemen manzarayı gösterelim. Bu da burada kaldığım son gün. Son günümüz buradaki.
Köyde kaldığımız son günümüz ama.
Evet, köyde kaldığımız son günümüz.
Tırmanabilir.
Kenger nedir bilmeyenler için gösteriyorum kengeri. Kenger şu şekilde bir bitki. Bunun ortası çok lezzetli olur. Şuralar.
Dur arkadaşlar, Arkadaşlar ben bir şey
Şuraları çok güzel oluyor. Sapları da çok güzel oluyor tadı.
Arkadaşlar ama bu kengerleyi hem pişirebilirsiniz hem de çiğ çiğ yiyebilirsiniz.
Tuzla da çok güzel olur. Bayağı dikenli bir şey. Zaten bunu da görüyorsunuz.
Üzerine düştüğünüzde canınız bayağı acıyor. Ben düştüm şimdilik.
Evet, şimdi bir kere düştü. Bir de yanıma da koçbaşımı aldım. Almazsam olmazdı. Şöyle. Bir de bizim bu dağda çok komik bir anımız var. Benim kuzenimle olan çok komik bir anım var dağda. Şimdi yanımızda da bir tane arkadaş var. Alman bir arkadaş. Arkadaşımız. Adı Azat. Şimdi ayağına diken batmış, ağlıyor. Benim kuzen de diyor ki Aa, diyor ki Azat ağlama, beni de ağlatacaksın. Normalde çok sert biridir. Ağlama beni de ağlatacaksın der, dedi. Sonra bir dakika olmadı, ağlamaya başladı. O da. Azat'la beraber ikisi ağladılar. Aralarında bir tek ben ağlamadım. Bir de böyle bir anım var benim. Bir de şurada kayada çok değişik bir şey olmuş. Kayanın içine bir gölet oluşmuş. Çok ilginç. Bir de buranın konumunu öğrenmek isteyenler varsa buranın konumu
Abi dur.
tamam.
Beni bekle.
Tamam. Tunceli'nin Karyemez Köyü. Karyemez Köyü. İki tane ev göreceksiniz böyle.
Ya abi bir yerinde dur bari.
Bir tane ev mavi, mavi renk bir ev. Mavi renk bir evden sonra ilerlediğinizde benim bu gösterdiğim alana ulaşacaksınız. Annem babam da orada.
Ay inekler işte.
Heh. Burada da şöyle ileride de inekler var.
Anne inekleri gördüm.
İleride inekler.
Evet bak.
Şunu bir de dayım inekleri götürdü de bizimkilerin pek emin olamadım. Acaba bizimkiler mi?
Arkadaşlar bir de şu kısmı unuttum. Kengerin her kısmı yenilir. Ama dikenli kısmı yenilmez.
Ker.
Önce dikenli kısımlarını temizlemeniz lazım.
Yani dikenleri hariç her yeri yenilebilir kengerlerin. Ayrıca bence buranın manzarası da çok güzel. Burada piknik yapanların hava, burada piknik yaptıktan sonra evine gidenlerin havası 1 milyon olur diye düşünüyorum.
Hatta
Çünkü manzarası çok güzel.
göbeği siyah bir şey kengerin. Beyaz bir şey ama göbeğinde mor mor böyle dikenler var, onu o kısımları da yiyebilirsiniz.
İnci ben oraya gösterdim.
Onlar ağzınıza batmıyor.
Onları soyup göbeği demeye çalıştığı yerde şöyle gösterelim, şurası. Bakın bu arada elime battı. Bakın.
Abi ben de yiyeceğim.
İnci yeme yeme. Şu an dikenli.
Hoş beş.
Hem. Al sen o beşi istiyorsan. Al istediğin kadar ye.
Kim burasıydı?
Burada ne?
Kim ısırdı?
Isırmadım ki, o kırıldı. Hı. Şimdi bir de burada buraya çayınızla gelin.
Ya da o var. Ama
Mükemmel olur. Şöyle şuraya oturun. Çayınızı içe içe izleyin manzarayı. Bir dakika, acaba gerçekten orası mı?
arkadaşlar burada ben bu büyük taşlara bakıp hepsine oturuyorum, isterseniz bakın.
Abi de bu üzerindeki yosunların güney tarafını göstermesi lazım. Ama bu tarafa doğru. Yani şimdi biz güney noktalarındayız. Bu tam güneyi gösteriyor. Tamam, bu güzel. Bu güzel. Bu güneyde. Ama bunlar doğuyu muydu, batı mıydı? Ben de hatırlayamadım pek. Başka yönü gösteriyor. Niye acaba?
Duyan bir bekle.
Bir de burada çok fena güneş var hem de çok fazla kenger var.
Gidiyorum. Abi şimdi bekle.
Girişte kengere basmamak imkansız. Minnacık yerler var. Orası da karınca kadar. Çok büyük kengerler var. Çok küçük kengerler var.
Oturmaktan.
Abi de burada aşırı fazla kaya var. Bu da sıkıntı. Bakın. Her yer kaya. Şurada da inekler var.
Anne.
Yani arkadaşlar bu videonun sonuna geldik diyeceğim de yok ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve
Dur dur beni bekle.
ayrıca
Abi bekle.
30 abone olmamız çok az kaldı.
Abi bekle.
Abone olmayı unutmazsanız, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.
Ve daha çok videoları izleyebilirsiniz.